Merhaba, ben Doktor Hakan Kulaçoğlu. Ankara Fıtık Merkezi tarafından hazırlanan bilgilendirici videoyu izliyorsunuz. Bu videomuzun konusu fıtık kısırlığa yol açar mı? Fıtık ameliyatı kısırlığa yol açar mı? Fıtık ameliyatında kullanılan yamalar kısırlığa yol açar mı? Özellikle erkek hastalarımız tarafından genç erkek, çocuk sahibi olmayan ya da çocuk sahibi olsa da daha çocuk sahibi olmak isteyen hastalarımız tarafından sorulan bir soru. Net bir veri yok bu konuda. Yani kasık fıtığı ameliyatlarının erkeklerde üreme sorununa yol açtığına dair net bir veri yok. Ameliyat sonrası bazı sorunlar çıkabiliyor. Evet, bildirilmiş bazı vakalar var. Bazı deneysel çalışmalar var. Bu sorunu ameliyatın kendisi de yol açabilir. Yama da yol açabilir. Burada şöyle, yamanın fıtık bölgesine yol açan spermatik kordona ve ondan geçen sperm kanalında bir daralmaya, yama tarafından sıkıştırılmaya, fibroze bağlı olarak sperm iletimi engelleniyor mu? Ya bunun için önceleri o kadar kaygılanılmış ki hatta endüstri tarafından spermatik kordona temas eden kısmı yapışmaz maddeli olan yamalarla denenmiş ancak sonradan vazgeçilmiştir. Aynı şekilde aynı amaçla hafif yamalar, geniş gözenekli yamalar da kullanılmıştır. Peki bilimsel bir kanıt var mı? Mesela Lichtenstein ameliyatı ile ilgili yapılan yeni bir çalışma var. Bu tip ameliyatların ameliyat öncesindeki testis kanlanmasını, hacmini ameliyat sonrasında değiştirmediğini göstermiştir. Bu aynı zamanda kapalı laparoskopik endoskopik ameliyatlar için de böyledir. Açık ameliyatlar için de böyledir. Çok büyük skrotuma inen, çok büyük torbalara inen fıtıklar varsa, fıtık keseleri varsa spermatik kordonun sadece sperm kanalının değil aynı zamanda testise giden toplar ve atar damarların, yani temiz kanı götürüp kirli kanı geri taşıyan damarların zedelenmemesi, bu nedenle testis fonksiyonlarının bozulmaması için de bu büyük fıtıklara ne yapılmalı? Şunu yapıyoruz. Zig dediğimiz fıtık kesesinin daha iç halkadan çıktığı yerden itibaren kestirerek distal kısmının, yani torbalara doğru olan kısmının yerinde bırakılması, diğer kısmının içeriye, karın içine atılması ve daha sonra ameliyatın sonlandırılması şeklinde bir tercih yapıyoruz. Bunun da gerçekten bu konudaki komplikasyonları çok azalttığı gösterilmiştir. Peki çok kaygısı varsa hastamızın ne yapmak lazım? Tek testisi varsa ve hastanın fıtığı da o taraftaysa ne yapmak lazım? Birincisi şöyle, çok kaygısı olan, tek testisi olan ya da doğrudan azospermisi, yani bilinen sperm sayısında azlık ya da spermlerin hareketsizliği, az hareketli olan hastalarda önce fıtık çok acil değilse, çok büyük değilse, çok rahatsız etmiyorsa Önce çocuk sahibi olması, sonra fıtık ameliyatı olması önerilmektedir. Medikolegal olarak da, yani yasal olarak da mutlaka cerrahlar hastanın ameliyat öncesinde bir spermiogram testini görmeli. Bu belgelenmelidir. Ameliyata bağlı mı, ameliyattan önce var mı yok mu bilinmesi gerekir ve bu hastalardan mutlaka hastanın ameliyatı kabul ettiğine dair özel onam alınması gerekir. Hastalarımız da bu onamları doldururken mutlaka bu bilgileri almalı ve buna göre ameliyata onay vermelilerdir. Genel olarak baktığımızda bu soruyu cevaplamak gerekirse fıtığın kendisi kısırlığa yol açmamaktadır. Fıtık ameliyatlarının ve kullanılan yamaların doğrudan kısırlığa yol açtığına dair net olarak bir bilimsel çalışma yoktur. Ancak bildirilmiş tek tük vakalar vardır. Hastalarımız kendi durumlarına, tercihlerine, yaşam tarzlarına ve çocuk beklentilerine göre ameliyat öncesi bu kararlarını gözden geçirmeli ve bu bilgiler ışığında karar vermelidirler. Hepinize sağlıklı günler diliyoruz.